Ne haber Meto?
Ben iyiyim de seninki fena.
Aa, ne oldu hayatım?
Babamın kalbi sıkışmış bugün. Kalp krizi gibi bir şey geçirmiş ya. Tansiyonu fırlamış, her bir şey olmuş.
Ne diyorsun ya?
Doktor bir yatıralım bakalım demiş. Babam yatmamış.
Nerede şimdi?
Evde.
Dur ben bir arayayım.
Dur dur ben ararım.
Kay o zaman.
Alo baba.
Ne arayıp duruyorsun lan ikide bir? Bir şeyim yok diyorum sana.
Baba Duygu seninle konuşmak istiyor.
Duygu kim ya?
Gelinin baba, gelinin.
Ver bakayım o zaman, ve benim güzel kızımı ver.
Nasılsınız efendim, iyi misiniz?
Yok kızım, bir şeyim yok, yok. Bu anan konuşu konuşu kalbimi bozdu. Arızı yaptırdı benim kalbime. İçime fenalıklar getirdi. Hem şimdi bir şeyim yok. Merak etme sen güzel kızım, merak etme.
Geçmiş olsun efendim.
Sağ olasın kızım, sağ olasın. Şu Vuvuzeli Nurten'i alın başımdan, başka hiçbir şey istemem gari. Benim bir şey olmaz. 18'lik delikanlı gibiyim.
Bir bakın şu telefona. Alo, 18 olan bir şey var, o da babanın tansiyonu. Bir tek tansiyonu aslanlar gibi.
Ya bir sus kadın be, sus. Gelinime rahat rahat konuşamayacağım mı? Tövbe tövbe, kusura kalma kızım.
Allah Allah, kavga etmeyin ya. Allah aşkına kavga etmeyin ya.
Bak görüşte böyle kaldık. Kızın sözlüsünün yanında, oğlun o anlamsız ikiliyle takılıyor. Gel yapalım şu üçüncü çocuğu. Ha? Bak yemeğini yedi, yemedi, yok ateşlendi, ateşlenmedi derken vakit de geçer. Ne yapacağız bütün gece? Dizi mi seyredeceğiz?
Vakit geçirmek için çocuk mu yapılır Haluk?
Ya ne yapılır?
Sinemaya gidilir.
Bir kere sinema çocuğun yerini tutar mı? Ha? Sinema sıkıcı. Çocuk eğlenceli. Ha, eğer ödüllü çocuk yaparsan o başka tabii.
Hayatım bak ne güzel Mehmet Aslantuğ'un yeni filmi gelmiş. Çok güzelmiş. Hadi ona gidelim.
Ya boş ver. Hazır elimiz ayağımız tutuyorken yapalım şu üçüncü çocuğu. Sinemalarda vakit kaybetmeyelim. Ondan sonra istediğimiz filme gideriz. Meltem. Bak, 3 uğurlu sayı. İstanbul'a bile üçüncü köprü yapılıyor. Ha?
Ha?
Ay ne yapacağım ben ya?
Meltem Hanım ne oldu?
Çok kötü bir şey oldu.
Ay ne oldu canım? Söylesenize merak ettim.
Yok söylemesem daha iyi.
Ay yani Meltem Hanım nasıl yani söylemesem daha ya? Söyleyin şimdi çatlayacağım meraktan.
Ya bence mutlaka bir hastane iyice bir araştırılması lazım belki. Ya bu işin şakası yok.
Ya biliyorum herkes onu söylüyor. Ama benim babam dinlemez ki. Doktor dedim mi kaçıyor adam ya.
Ya gelsinler buraya, bizim üniversitenin hastanesine götürelim. Hocalara gösterelim. Ya iyice bir araştırılsın.
Keşke, keşke. Bizim Denizli'de de çok iyi doktorlar var. Ama benim babam iyi bir hasta değil, kötü bir hasta. Sadece doktorun değil, hastanın da bilinçli bir hasta olması lazım. Al mesela benim babam bilinçsiz bir hasta. Bak görüyorsun deminden beri bıdı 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 kavga.
Tamam hayatım, sakinleş biraz.
Tamam tamam. Kusura bakma sen de çok sinirliyim, agresifim.
Olsun hayatım.
Ya Meltem Hanım Allah aşkına söyleyin. Çatlayacağım şimdi meraktan.
Ay ısrar etme Emine, söyleyemem. Ne yapacağım ben ya?
Ben ne yapacağım peki ya? Söylemiyorsunuz. Üf. Meltem Hanım ne olur söyleyin. Derdini söylemeyen derman bulamaz. Benden saklamayın.
Tamam söyleyeceğim ama bak kimseye söylemeyeceksin.
Tamam tamam söz. Kimseye söylemeyeceğim.
Bak Emine bu çok önemli. Kimseye ama kimseye söylemeyeceksin.
Tamam ha. Şu ekmeği yapayım bak. Ha. Ha. Kimseye söylemeyeceğim.
Tamam. Ben galiba hamileyim.
Ne?
Şşt, galiba hamileyim.
Amanin. Ne zamandan beri?
Ay bilmiyorum daha test yapmadım ama belirtiler hiç hayra alamet değil.
Kendiniz test yapsanıza. Hani oluyor ya böyle kendi kendine yapılıyor.
Şimdi gidip eczaneden alıp yapacağım. Uf ya.
Şey, Haluk Bey'in haberi var mı peki?
Yok tabii. Üf, şu testi alayım da ondan sonra bakacağız artık ne yapacağımızı.
Hayırlısı olsun.
Alo.
Meltem.
Ha.
Ha, sen söyle.
Yok sen söyle.
Peki gel.
Niye?
Otur gel. Bak. Ben diyorum ki gel başlayalım şu Selimiye'mizin inşaatına. Ha? Adını da Selim koyarız. Ya da Sinan. Mimar Sinan. Ana. Allah söyletti ha. Bak çocuğumuz mimar olacak. Gel şu memleketi böyle bir mimardan mahrum bırakmayalım. Büyüyünce işi de hazır. Girer abisinin inşaat şirketine çalışır. Ha? Tabii havuç şirketin paralarını arabalara yatırmazsa.
Ha?
Haluk.
Hı.
Ben bir eczaneye gidip geleceğim. Tamam.
Bir dakika ya. Ne eczanesi? Görmüyor musun nasıl yağmur yağıyor?
Aman canım şeker miyim? Erimem, merak etme.
Tamam sen otur, ben gider alır gelirim. Ne istiyorsun?
Yok sana gerek yok, ben giderim, mühim bir şey değil.
Ya olmaz, ben gider alırım. Sen ne istiyorsan. Ne oldu? Bir yerin mi ağrıyor? Ağrı kesici mi alacağız?
Hı hı.
E tamam, sen bana yaz. Ben gider alır gelirim.
Yok senin ehliyetin yok. Ben bu saatte araba kullandırmam sana.
Canım ne olacak ya? Bu saatte kontrol falan yok ki. Hem ayrıca acil bir durum bu. Eczaneye gidiyoruz herhalde.
Ya ben gider alırım sen o...
Ya dur bak, ben gider beraber gidip alalım. Sen arabayı kullan, eczaneye yanaş. Ben gider alır gelirim ha. Hadi.
Yok ya geç de önemli değil. Gerek kalmadı.
Emin misin?
Eminim eminim. Sağ ol.
Peki.
Emine, ya ben şu nöbetçi eczanenin yerini öğrensem sen gider alır mısın? Haluk tutturdu ben giderim sen çıkma diye. Gidemiyorum hiçbir yere.
Tamam Meltem Hanım, ben giderim.
Ay çok uzak ya.
Olsun. Bir otobüste gider, bir otobüste dönerim. Ne olacak?
Yok şimdi dışarıda yağmur var, çok uzun sürer.
O zaman şey mi yapsak acaba? Duygu'ya mı söylesek?
Ya ben ne diyorum, kimsenin haberi olmayacak diyorum. Özellikle de çocukların.
Ha, Hüseyin'e söyleyelim o zaman.
Saçmalama Emine.
Tabii, saçmaladım. Ha, Gönül Hanım'ı arayalım o zaman.
Onlar bu akşam düğündeler, gelmezler ki bize.
Hay Allah.
Yok, yarına kadar bekleyeceğiz. Başka şansımız yok.
Ben o kadar dayanamam Meltem Hanım. Meraktan ölürüm.
Asıl ben ölürüm.
Anneciğim. Merhaba babacığım.
Merhaba.
Merhabalar.
Efendim canım. Ha, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhabalar.
Geldiniz.
Berke'nin babası kalp krizi geçirmiş.
Ne?
Ne?
Manin.
Tam kriz demeyelim Duygu ya. Ya vallahi bir şeyler olmuş ama kimse ne olduğunu söylemiyor.
O kadar önemli değilmiş. Yani tam kalp krizi değilmiş.
Vah vah vah.
Hastanede mi şimdi?
Yok hayır, evde.
Ha yok, o zaman kalp krizi değildir.
Evet, ciddi bir şey değil ama bu bir uyarı bence. Yani babamın bu konuyu ciddiye alması için yapılmış bir uyarı atışı.
Arayalım bir.
Ay Allah.
Neydi numarası?
Ver babacığım ben çevireyim. Belki çevirsene.
Ver hayatım.
Ay hay Allah ya.
Hah, çalıyor, buyurun.
Alo. Menderes Bey. Haluk ben.
Anlayamadım, hangi Haluk?
Duygu'nun babası Haluk.
Ha, Duygu kim idi?
Berke'nin sözlüsü Duygu.
Ha Haluk dünürüm. Seni de mi geldi haber?
Menderes Bey çok geçmiş olsun.
Yok bir şeyim gari yok. Biraz içime fenalık geldi. Bu karı herkese kalp krizi geçirdi deyip ortalığı ayağa kaldırdı.
Aman dikkat edin. İyi bir doktora kontrol ettirelim sizi.
Dinlemez ki bu. Bunun başına ne geldiyse gırtlaktan gelecek gari. Yiyip duru, yiyip duru. Kalp mi dayanı buna, mide mi dayanı?
Sus be kadın sus. Telefonda adam adı böyle şeyler söylenir mi canım? Şişirdin beni şişirdin. İnfilak ettirdin sen beni. Tövbe tövbe. Ülen hangi kalp dayanır, hangi mide dayanır seni yahu?
Çok doktora götürdük babamı. Çok iyi doktorlar var Denizli'de. Ama babam doktorlar ne derse yapmıyor. Tam tersini yapıyor.
Aynı Hüseyin gibi.
Ama çok tehlikeli bu.
Peki Berke düzenli check-up falan yaptırıyor mu?
Hayır. Artık doktora da gitmiyor. Babamın düzenli olarak yaptığı tek şey var. O da yemek ve içmek.
Oh, tam hayalimdeki yaşam biçimi.
Ya olmaz öyle şey. Sen babana söyle gelsin buraya, biz ona randevuları alırız, iyice bir kontrolden geçsin.
Gelmez ki. Yani babama doktor deyin hemen kaçıyor. Babam doktor diye Ferhat Göçer'i bile dinlemiyor ya.
Aslında ben onu buraya getiririm.
Nasıl?
Nasıl getireceğiz ki?
Siz bana bırakın. Öyle bir şey söyleyeceğim ki yarın ilk iş otobüse atlayıp buraya gelecek.
Ne diyeceksin?
Bekle.
Bakın.
Alo. Ha Menderes abi.
Dünürüm buyur.
Ya ne söyleyeceğim ben sana? Aslında ben biraz önce seni şey için aramıştım. Ne diyeceğim sana, söylemediler mi?
Neyi söylemedin abi?
Aa, lüfer başladı.
Lüfer mi? Lüfer mi dedin?
Tabii ya. Yani Boğaz'da lüfer. Oo, öyle yağlı, öyle güzel ki. Öf.
Yapma ya.
Sen kaçıracak mısın bu lüferleri? Ağla bu lüferler.
Daha yeni oradaydık emme.
Olsun canım. Her zaman olmuyor bu. Bulunca kaçırmamak lazım. Nesli tükeniyor lüferlerin. Hem bak Tuna'dan Karadeniz'e kimyasallar da karışmış. Yani bir daha yiyemeyeceğiz bu balıkları. O yüzden hazır bulmuşken şöyle gidelim mangalı yakalım. Yanında da aslan sütü, deniz börülcesi, kalamar, tereyağında karides.
Yoğurtlama da yapıveririz gari.
Ha bak Emine diyor ki yoğurtlama da yaparız gari diyor.
Oo, o zaman ben bir bakayım. Ayşem'den bilet varsa çıkarız yola.
Tamam bekliyoruz gari. Hadi görüşürüz yarın ha.
Görüşürüz dünürüm.
Budur.
Berkeciğim sen anneni ara, şimdi o gelmem etmem der. Babana arıza çıkarır, sakın böyle bir şey yapmasın. Sağlık bu bak, ertelemeye gelmez, tamam mı? Bizim burada bir hocamız var, kardiyolog Yılmaz Hoca. Ondan ben bir randevu alırım, iyice bir baksın. Ha?
Yalnız baban o kadar şişman ki iki kişilik para alırlar, söyleyeyim ben.
Ne diyorsun sen ya? Tığ gibi.
Efendim ben izninizle gideyim. Yarın sabah erken kalkıp okula gideceğim. Okuldan sonra da işe gideceğim. Onun için.
Tabii tabii git oğlum tabii.
Peki. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Görüşmek üzere.
İyi akşamlar. Berke.
Buyurun.
Sen hem okuyorsun hem çalışıyorsun değil mi?
Evet, part time.
Aferin, aferin.
İyi akşamlar.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.